Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalımıza hoş geldiniz. Arçelik'in şu anda statik olarak yedi çekmeceli derin dondurucusu yirmi yetmiş bir M B ürünümüz geldi. Ve bu ürünün şu anda tanıtımını yapacağız. Tabi videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen de haberdar olacaksınız. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğümüz gibi yedi çekmeceli olan yirmi yetmiş bir M B modelimiz. Bu arada internet üzerinden aramak istediğiniz zaman yirmi yetmiş bir M B olarak da bakabilirsiniz. Ürünümüz tabi standart olarak zaten yedi çekmece özellikli. Bu arada iç kısmına bakalım. Ürünümüzün üretim olarak baktığımız zaman beyaz ve gri rengi olarak mevcut olarak var ve dikey olan bir ürün bu arada. yedi tane dediğimiz gibi çekmece özelliğine sahip olan bir ürün ve tek kapak özellikli bir ürün. Bu arada hızlı soğutma özellikleri var. Günlük olarak baktığımız zaman hızlı soğutma, mesela bakın şöyle iki kapak içerisinde bakalım. Burada direkt on üç kilo olan ürünü rahat bir şekilde de soğutmasını da direkt sağlayabiliyoruz. Tabi burada her birini şimdi tek tek raflarına kadar hepsini de göstereceğim bu arada. Tabi istediğiniz zaman kapı yönlerinde bakın değişiklik yapabilme imkanlarına kadar da mevcuttur bunda. Kontrol olarak baktığımız zaman ise mekanik ayarlı olarak direkt buradan direkt çalışma sistemlerini maksimum çizgilerine kadar da görebiliyoruz. Ürünümüzün ses desibeli olarak baktığımız zaman ise otuz altıya geliyor. Litre hacmimize baktığımız zaman ise hatta şöyle bakın direkt üzerinden bakalım. iki yüz kırk dört litreye net olarak geliyor. Ses desibelimizin otuz altı, sınıflandırmasının C olduğunu, enerji tüketiminin yeni enerji tüketimlerinde E'ye geldiğini ve yıllık olarak iki yüz on beş kilowatt harcadığını görebiliyoruz. Kapı kulplarına baktığımız zaman açılabilir özellikli yapılmış arkadaşlar. Yani kilitlemeli sistemli olarak direkt kendinden kapatabiliyor. Tabi ses seviye sınıfı dediğimiz gibi C. Bu arada bölme sayımız yedi. İki tanesi bu arada kapak, alt bölmeleri ise bakın şöyle özellikle göstereyim. Açılabilir. Hatta bunları tek tek çıkartarak ve bunu özellikle kişilerin aslında en çok merak ettiği altlarında herhangi bir raf var mı diye. Evet arkadaşlar, bunlarda şu anda raf aparatları var. Orta bölmesine bakalım. Yan kısımlarından bu arada tutucu özelliklerin olduğunu ve geniş ve aynı şekilde bakın buradaki bölmede de şu anda rafın olduğunu görebiliyoruz. Ve şöyle arka bölmelerine de yine tek tek hepsine bakalım. Rezistans bölgelerinin tabi geçilen yerleri. Hemen bu bölmemize de bakalım. Aynı şekilde burada da yine rafımız var. İstediğiniz zaman çıkartıp da bu şekilde de kullanabilme imkanı olabiliyor. En alt bölmedeki rafımızda da yine tutucu ve çıkartıcı özellikleri. Ve bakın şu anda gördüğünüz gibi en arka bölmedeki rezistansların bulunan yeri. En alt rafımız tabi motor bölmesi olduğu için bunda birazcık daha küçüktür. Bu çünkü her dondurucumuzda da mevcut olarak böyle ve en alt bölmenin de rezistanslarının bulunan bölgesi.
Bakın her bölmenin ayrı ayrı tabii kendi soğutma özelliklerini görüyorsunuz. Rezistanslarıyla direkt otomatik olarak hepsinin tek tek kendi kendine soğutma özellikleri var. Bu arada bakın şöyle alt kısımlarına da her üründe baktığınız zaman hepsinde görebiliyorsunuz ki hepsinde de ayrı ayrı rezistanslarına kadar da mevcut olarak var. Buzluğuna bakalım bu arada. Buzluğunun bulunan bölgesi bu arada. Tabii şimdi ürün yeni olduğu için hemen ben bunu açayım. Mevcut olarak şu anda bakın buzluğunu açtım. Bir tane gördüğünüz gibi aparatı. Bu arada bunlar arka kısımdaki tellerine direkt bağlantı yapabiliyorsunuz. Duvara tamamen sıfır yanaşmaması için iki adet dondurucularımızın içerisinden de çıkıyor. Genel olarak tabii gayet geniş ve güzel bir dondurucu bu arada. Tamamen raflarında hepsini çıkarttık. Arka bölmesine de şimdi bakalım. Arka bölmesinde bakın şu anda beyin panellerinin olan yerleri ve üst kısmını görüyoruz. En arka kısımları standart olarak yine her zamanki gibi telden yapılandır. Ve motor aksamlarının ve elektrik kablosunda şu anda bulunan yerini görüyoruz. Dondurucumuzu şu anda tamamen bütün detaylarını hepsini görmüş olduk. Gayet de çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz bu arada. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece her yeni üründen de haberdar olacaksınız. Bu arada diğer No Frost ürünlerimizin de hepsine bakmak istediğiniz zaman dondurucu bölmesinden de tüm çeşitlerin hepsine kadar da bakabilirsiniz arkadaşlar.